Arkadaşlar bugün Arel'le Brawl Stars oynuyoruz.
Evet.
Hepinize merhabalar. Kanalın adı ne?
Neyse. Şimdi <laughs> Nita'yı seçti.
Arkadaşlar ben hazırım.
Şimdi
Arkadaşım hala ama hala ama hala hala mala mala karakter seçiyor.
<laughs> tamam. Aa, Mortis.
Mortis Mortis.
Yok, Mortis olmaz ya. Tamam, Max olsun.
The Max'i seçti. Hem de patatese benziyor.
Ben Max'im. Max gerçekten çok hızlı koşuyor.
Arkadaşlar siz Kaka Spike'ı biliyorsunuz mu?
Evet.
Duydun mu?
Kaka Spike 1 Nisan'da çıkmıştı bu arada.
Acaba herkes videoyu beğenir. <laughs>
Gerçekten Kaka Spike diye bir kostüm var.
Ayıcık bomba.
Acı bomba mu?
Aa bombo. Lan bombo bombo burada kaldı. <laughs>
Attım.
Arel arel arel.
Gol attım.
Benim çok güzel oynayışım bakın.
<laughs> Yapma yapma yapma.
<laughs>
Topu alacaklar şimdi. Top orada. Hızlanma zamanı.
Arkadaşlar benim çok güzel oynayışım var.
Şimdi sen hızlandın. Ay ne? Sen dedin mi?
Ben
Hey, ne oldu?
kendi kaleme atayım. <laughs>
<laughs> Kendi kalene atma ya.
Atamıyoruz ki zaten yasak.
Evet, atamayız.
Ayıcık bomba!
Bağırma bağırma. Hadi at şunu Dynamite, at şunu.
Arkadaşlar ayıcık bomba da geberdi.
Hadi. Kazandık.
Arkadaşlar maçı kazandık. Bu sefer kazandık ve koltuk bozuldu.
Aa, ben yıldız oyuncuyum. Ben yıldız oyuncuyum, baksana.
Bekle Arel, çıkma.
Ben de seni tebrik ettim.
Tebrik ettim.
Ana görevi tamamladım.
Arkadaşlar benim şu anda 1000 kupam olmuş mudur lan?
Lan mı?
910 kupam var. Hayır 918. Aa, 2 dakikadır çekiyoruz.
Şimdi ben hangi savaşçıyı seçsem?
Bir dakika ben oyundan çıkıp geri girsem.
Hayır hayır hayır, yapma yapma. Lütfen yapma.
Ben şuradan bir kay...
Hayır yapma yapma.
Lan su içeceğim.
Bir dakika, o zaman durduralım kaydı.
Şu köşe. Arkadaşlar videoyu durdurduk çünkü su içmiştik.
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Ben Nita'yı değiştireceğim.
Tamam, şimdi ben de Max'i değiştiriyorum. Hangisini seçsem? Stu. Stu olsun ya.
Arkadaşlar size hiç böyle bir şey oldu mu? Size hiç böyle bir şey oldu mu? Bana Stu 6. gün hediyesi geldi. Ondan sonra 6 gün sonra Stu geri, geri gitti. Arel açmıştı bana Stu'yu.
Hayır. Ha doğru, küçük herhalde.
Sen.
Ha. Hayır, sana Stu'yu açmamıştım.
Açmıştın.
Hayır, sana eşi açmıştım.
Açmıştın.
Hayır, ben sana Stu'yu açmamıştım.
Saçma. Neyse. Hadi videoya devam edelim.
Neyse ya. Sen El Primo'yu seçtin. Ben de Stu.
Bir dakika, biz savaş topu oynuyoruz değil mi? Tövbe bismillah.
Telefon sesini bir tık kıs.
Tamam.
Hadi bakalım başlıyoruz. Aa, takımımızda eş var.
Aa, keşke eşeği seçseydim.
Karşı takımda Jackie, Buzz, Brock.
Ben geldim.
Merak etme, Stu da uzun menzillidir.
Anneniz Ara sen de gittin.
Ve olamaz, galiba bir üye eksiyiz.
Hayır!
Bağırma. Bu arada galiba bir üye eksiyiz çünkü eş hareket etmiyor.
Ya eş senin yapacağın işe tüküreyim ben.
<laughs> Maalesef hareket etmiyor. Aa, hareket ediyor, hareket ediyor.
Ediyor ediyor.
Şimdi etti. Bu arada Stu bayağı iyi.
Ne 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 ne. Arkadaşlar kaybettik.
Hiç sorun değil.
Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Siz hiç Brawl Stars oynadınız mı oynamadınız mı?
Kesin birçok kişi oynamıştır ya.
Yorumlara yazın desem
Yorumlara yazın.
like. <laughs>
Neyse. Ben
Arkadaşlar bir de like atmayı unutmayın. Bu videoyu tam 25.000 like gelsin.
<laughs> de.
Ha bu arada ciddi diyorum, bu videoya tam 25.000 like gelsin.
Neyse ya.
Bak hele bir saat çekersek 1,5.
Ben Carl'ı seçiyorum.
Ya onu ben alacaktım da neyse.
Ama ben de Carl 7. seviye, çok iyi.
Ben de kaçıncı seviyede, bekle bir bakayım.
Sen de 5. seviye.
6. 6. kademe.
Hayır, 5. 5. seviye diyorum. Bak seviye şu.
Hay ben gözüme...
Seviyede seviye yükseldikçe savaşlara sağlam ve hasarı güçleniyor.
Bir dakika, El Primo kaçıncı seviye lan?
7.
7.
seviye. O eşten sonra en yüksek seviye sende.
Nita. Bu da 6.
6.
Eşeli. Bu 5 annen.
Colt da 6.
Ben soygunda hangilerini kullanırım söyleyeyim mi arkadaşlar?
Söyle.
Colt, Brock ve Bull
El Primo mu?
ya da El Primo ve Bo.
Tamam bu.
Sadece onları kullanırım çünkü onlar yumrukluyor ya da ateş ediyor.
Hı hı. Şimdi.
Arkadaşlar ben El Primo'da kalacağım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. El Primo.
<laughs> Ben de hazırım.
Oğlum dizlerim acıdı, gel.
Oo. Tamam. Başlıyoruz.
Arkadaşlar savaşa başladık da. Sıçtık.
Kararıma nere?
<laughs> Ne diyor bu kardı ya?
Wanna put. Arkadaşlar Carlo'yu bilenler yoruma yazsın.
Olmaz. Ben sersemledim az önce. Ay yine ya.
Arkadaşlar
Karşı takım gol attı. Tekrar.
karşı takım gol attı.
Hayır, hayır, hayır. Ya.
Oğlum Frank nereden gol attı? Ara dur seni tebrik edeyim. Sen hangisisin?
Tamam, tebrik et.
Tebrikler. Heh. Ara ben bir haberlere bakayım.
Tamam. Ben bu sefer Daryl'ı seçeceğim.
Videolar ne gelmiş? Lan videolara bakacağım.
Bir şeyler yok.
Espor ne lan?
O başka bir şey. Onu geç.
Şunu yukarı al dedim.
Double barrel Daryl for the win! Yo ho and a bottle of barnacles.
Arkadaşlar kimi seçeyim size soruyor. Bir dakika. Shelly mi Nita mı? Colt mu? El Primo mu? Brock mu? Bull mu? Bu ne?
Barley.
Barley mi? Poco mu? Rosa mı? Penny mi? Dynamike mı? Jesse mi?
Jesse.
Carl mı? Jackie mi? Bo mu?
Ash.
Ash mi? Hangisi yorumlara yazın. Ben şimdi Colt'u seçeceğim. Seçtim bile. Oğlum bu arada ben ilk defa video çekiyorum.
Evet aynen.
Sen kaç kez çekmişsindir? 101 milyon kez çekmişsindir.
<laughs> Abartma. Neyse başlıyoruz. Hadi bakalım acaba için neler olacak.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Siz hiç hayatınızda video çektiniz mi? Ya da Brawl Stars oynadın. Aslında onu söyledim pardon.
Evet söyledim zaten. Çok iyiydi, az önce şeyi öldürdüm. Kimdi o?
Ne oluyor lan?
De çok iyi.
Sen
Çok iyiydi.
Kim?
Benim yaptığım hamle. Sorun değil.
Ah ya.
Sorun değil, daha bitmedi.
Arkadaşlar inşallah uzatmalara gideriz çünkü bıçtık. Anladınız siz değil mi? Bıçtık.
Ne? Ben nasıl sersemledim?
Gol!
Aferin bize.
Federico.
Frederick diyor orada bir kere.
İşte onun tamamı Federico.
Tekrar atmaya çalışacağım ya.
Aray ben kaleciyim, tamam mı?
Tamam, bu arada ben öldüm.
Arkadaşlar ben kaleye geçiyorum.
Koru onları. Arzu koru. Takımımızı koru. Tamam, çok iyiydi.
Hadi ağzına.
Çok iyi. Bu arada Crow hiper şarjını kullandı. Lan niye hareket etmiyorsun? Ha.
Allah belanı versin.
Çok iyiydi. Topu aldım.
Git Arel, ben ara pasa geçiyorum.
Ne? Nasıl? Hadi hadi Mortis'e saldır. Mortis.
Hayır! Federico! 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 Hayır!
Ya ne bağırıyorsun ya? Sorun değil.
Of ya. Arel neredesin? Hangisisin sen?
Ben buyum.
Tamam. Tebrik edecektim. Lan.
Ay.
<laughs> Arkadaşlar bir de çok bağırıyoruz. Savaşta azıcık sıkıntılı yer diye.
Haberlere bakma.
Ay yanlışlıkla girdim ki.
Tamam. Ben Daryl'la kalacağım.
Bu arada haberlerin nereden geldiğimi unuttum.
Şuraya basın. Neyse. Savaşçı seç.
Neyse tamam. Arkadaşlar siz Galatasaraylı mısınız? Fenerbahçeli mi? Beşiktaşlı mı?
Yoksa Trabzonsporlu mu?
Bir de
Ben Fenerbahçeliyim.
arkadaşlar ben de Galatasaraylıyım. Yoksa Ankara Gücü mü?
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim de.
Hadi seç.
Neyse seçiyorum. Dynamite'ı aldım ben arkadaşlar.
Dynamike çok iyidir.
Hazırım.
Hazırız. Bu arada Dynamike'ın bir tane aksesuarı var. Düşmanları sersemletebiliyor.
Biliyorum o bende var.
Ben...
Lan Yusuf. Bu bizim okuldaki Yusuf'un. Aa vallahi o.
Ciddi misin sen ya? Edgar'la oynuyor.
Evet.
İmkansız.
Bu arada gerçekten o. Profilinden anladım.
Ama Mortis nasıl bu arada? Hayır, gol atacaklar.
Hayır.
Bağırma lütfen.
Berat Baba Piro mu? Aray ben sağdan gidiyorum.
You see me rolling. Ay.
Yosemiro. Aa, Edgar zıplayabiliyor muydu?
Evet, Edgar atlayabiliyor. Aldığında göreceksin.
Yedik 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 vallahi yedik.
Ay yemedik. Ay. Şimdi yedik ya.
Eren oğlum sen aç mısın? Arkadaşlar yenildik. Ama bir de bağırıyoruz. Sıkıntı değil.
Tebrik etmene gerek yok.
Ay ben etkinliklere yeni görev bakacağım.
Görev bir tek bu var, Rosa.
O zaman ben Rosa bir dakika bir dakika. Şey neredeydi oğlum?
Rosa'yı mı seçeceğim?
Ya dur dur. Yeni şeyler gelmiş mi?
Etkinlikler. Hayır, gelmemiş.
Bekle bir bakayım.
Gelmedi.
Tamam. Arkadaşlar ben Rosa'yı seçiyorum. Kaktüs kadın.
<laughs> Kadın.
Sağlık full, saldırı full, süper full. Ama yükseltmiştim zaten.
5. seviye sende. Şimdi ben de Penny'yi seçiyorum.
Bu Rosa Shelly'e benzemiyor mu?
Hayır, hiç benzemiyor.
Saçına bak, yüzüne bak.
Sadece benziyor ya. Ben şimdi Penny'yi seçtim.
Oğlum keşke bizim yüzümüz çekse de o gülüşü yapsam.
Hadi hazır ol.
Hazırım ben.
İşte Rosa ile 5 savaş kazanırsan görevi tamamlamış olursun.
Oh shit.
Shit mi? Neyse başla.
Yani yuh demek.
Tamam, başlıyoruz.
Aa Spike. What the fuck?
Spike yok.
Ama bir tane birisi adını Spike koymuş da.
Ha doğru, gördüm. Hayır.
Oğlum bu arada Rosa iyiymiş ha.
Evet, Rosa iyi, hızlı hareket ediyor.
Evet kaktüsleri var ya.
Kısa menzilli olsa da yine de iyi.
Yo hiç de kısa menzilli. Ah be.
Hiç sorun değil. Bir. Neyse.
Allah Allah Allah.
Alo alo alo.
Yani ben bu maçı kazanırsam Rosa ile gol atarsam 2 gol birinci seviyeyi tamamlamış oluyorum.
Hah, çok iyi. Şu an top sende. Kaç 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 kaç. Ve at. Ben koruyacağım. Ve sen de öldün.
Arkadaşlar giberdik. Giber. <laughs>
Şimdi top nerede bakayım? Top orada. Ha, topu bizim takımdan Mortis aldı.
Boşla.
Hadi Mortis hadi.
Oğlum ben telefonu yanlış mı tutuyorum lan?
Ah be. Hayır, doğru tutuyorum.
Hayır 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 hayır. Uy. What the fuck?
Hadi. Ha, öldü. Başarabiliriz.
Remzi Başkan oley, Remzi Başkan oley, Remzi Başkan oley, Remzi Başkan oley, Remzi. Arel oley geldi Arel.
Öldürdüm. Şeyi öldürdüm, Barley'i.
Tamam. Remzi Başkan oley, Remzi Başkan oley, Remzi Başkan oley.
Şimdi B'yi de öldürmeliyim. Kaybedeceğiz. Ya yine aynı kişi gol attı bu arada.
Bir dakika ben kaydı durdurdum.
Neden? Neden? Neden?
Anama bir şey soracağım.
Rosa is my name, Botany's my game.
Yine mi gitti?
Şimdi ben başka savaşçı seçeceğim. Ama bu sefer savaş topu oynamayalım. Başka etkinlik seçelim ya. Duydun mu beni?
Olur.
Ben kime diyorum? Ha tamam.
Ya tamam. <laughs> Seçeyim bekle. Kupa ne lan?
Knockout olabilir.
Ha, knockout alevli. Arkadaşlar knockout alevli anka kuşu oynayacağız.
Tamam. Alevli Anka Kuşu haritanın adı.
Uy.
Rosa is my name, Botany's my game.
Sen hazırsın. Şimdi ben başka savaşçı seçeceğim. Ay ne yapıyorsun ya?
Kimi seçtim?
Bir dakika, Stu'yu seçtim ama ben daha başka savaşçı seçeceğim.
<laughs>
Ay.
Kimi seçtim?
<laughs> Yapma.
<laughs> Kimi seçtim?
Tamam. Ben Pep'i seçtim. Sen Stu'yu <laughs> ne yaptın sen ya?
<laughs> Alttan yapacağımı üstten yaptım.
Neyse başla. Ya yapma ya. Arda takımımızda Mortis var. Karşı takım Mortis, Piper, Brock. Karşı takım da çok güçlü ona göre.
Arkadaşlar karşı takım çok güçlü, haberiniz olsun, tamam mı?
Ay Volkan ne yapıyorsun? De ben öldüm.
Amanız ki.
Galiba kaybedeceğiz.
Amanız. Anas. Anas.
Ha Mortis nasıl dönüyor etrafında?
Amanız. Mbappe mi?
Mbappe diyor.
Mbappe'yi gördün mü?
Gördüm gördüm.
Remzi Başkan, Mbappe, Remzi Başkan.
Ya yine ilk ölen benim.
Uy çok iyi savaşıyorum.
Hadi öldürsene Mortis. Neyi bekliyordun?
Remzi Başkan oley.
Ay ama hep her seferinde hiçbiri ölmeden kaybettik. Tamam daha güçlü bir... Tamam sen Rosa'yla kal çünkü görevin var senin.
Ama ben hiç kazanamadım ki.
Ben çok güçlü bir savaşçı seçeceğim.
Bakayım kaç kez kazandım. Hiç.
Hiç ya.
Hiç evet.
Ama ben de çok güçlü bir savaşçı seçeceğim bu sefer.
Are Rosa ile 5 tane kazanıp geri verir misin?
Neyi?
Rosa ile 5 tane kazanıp geri verir misin?
Hayır ya. Tamam ben bu sefer Bibi'yi seçtim.
Mr. Bat wants to play.
Evet tabletinden ben çekebilir miyim?
Hayır.
Rosa is my name, Botany's my game.
Ben bu sefer Bibi'yi seçtim. Kısa menzilli olsa da çok iyidir.
Kalemle gözünü seveyim. Heh.
Çizme çizme.
O ne?
Boş ver.
Tough as nails, hard as a rock.
Ne oluyor ananı? Ne yapıyor?
O he. Balon şişiriyor. Hasar vermek için.
Oğlum bu bize hasar verecek ama.
Hayır, o bizim takımdan Hank.
Aa, Primo var.
Şimdi onu öldürmeliyiz.
Kim var Primo?
Lan bende niye bağlantı kesik?
Buradaymış El Primo, doğru Bildim.
Ben de öldüm.
Arel ben gittim şu anda Nikas'ı izliyorum.
Hadi Hank hadi. Bir tek Hank kaldı.
Arel şu anda ben Nikas'ı izliyorum.
Ha tamam. Bir tek şey kaldı. Byron kaldı öldürmesi gereken.
Arkadaşlar ben öldüm bu arada.
Hadi Byron. Yok hadi Byron'ı yen. Hank'i tutuyor. He, o bizim takımdan bence yener ya.
Arkadaşlar ben öldüm, video ile ilgili konuş.
Tamam. Şimdi bizim takımda Hank Byron'ı yenmeye çalışıyor. Hadi yen şu Byron'ı artık. Hadi. Oh be, turu kazandık.
Arkadaşlar turu kazandık ama patates oldu.
Patates mi?
Arkadaşlar El Primo beni patates yaptı. Onun nerede olduğunu biliyorum ama patates olmuş yani. Aa, ne yapıyorsun ya?
Tamam çok iyi, Surge'ü öldürdük. Sen öldürmüşsün.
Hayır nasıl?
Evet gerçekten sen öldürmüşsün.
Nereden biliyor?
Çünkü yazıyor. Ne sandın?
Ben niye yazdığını görmüyor?
Sen de görebileceksin daha sonra. Tamam çok iyi. Bir tek El Primo kaldı.
Ha tamam gördüm.
Bu arada El Primo'yu da öldürürsek kazanıyoruz ona göre.
Remzi El Primo. Arkadaşlar El Primo'yu öldürürsek kazanıyoruz.
Bakalım.
Size bir şey yapacağım bakın. Gördün mü Arel?
Hadi gördüm bu ara. Hadi kazanacağız.
Ben öldüreceğim lan El Primo'yu, çık önümden.
Hadi.
Ah be, canı doldu El Primo'nun.
Abi hadi bence Hank yine kazandık.
Yes be.
Oh be sonunda. Bence Hank yıldız oyuncu.
Arkadaşlar kazan.
Evet Hank yıldız oyuncu çıktı.
Bir dakika, ben görev kazandım mı şimdi?
Sen şimdi bir tane kazandın. 4 tane daha kazanman gerekiyor.
İyi. Arkadaşlar hazırım ben. Arel hazır mısın?
Hazırım.
Arel de hazır.
Ay hazır ol. Ha şimdi oldu. Başlıyoruz.
Ayağıma bastı.
Yanlışlıkla oldu ya. Başla.
Lan gene mi gitti bu kayıt ya? Ha.
Bu arada bende devam ediyor ona göre.
Arel yanlışlıkla kayıt gitti.
Tamam.
Lan kayıt gitti, kayıt.
Bir dakika. Nerede ya?
Kayıt gitti yanlışlıkla.
Sorun yok, sorun yok.
Hayır öyle değil. Kayıt full kapandı.
Hiç sorun yok. Ben kaydediyorum.
Ya Arel ya.
Hadi hareket et, bir tek sen kaldın.
Benim de benimkine de ya.
Tek sen kaldın. Hayır olamaz, galiba kaybedeceğiz turu.
O tura izin veremem.
Kaybettik artık galiba. Evet kaybettik.
Hayır aç şimdi, tekrar aç. Benimki de başka video olur ancak.
Ulan seninki ters dönmüş.
Al.
Şimdi ben başlayayım mı başlayayım?
Evet.
Ha, benimki başka video olacak, seninki başka video olacak ya da. Ya da sen beni çekiyorsun, oradan izleyebilirler değil mi?
Evet.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla videoyu kapattım, ondan sen söyle.
Arkadaşlar Volkan yanlışlıkla kaydı durdurdu.
Ondan baştan başlıyorum ama
Turu kazandık.
arkadaşımın tabletinden gözükebilir benim kendim.
Tamam.
Onu da söylemiş olayım. Kaç dakika oldu lan? 22 olmuş. Lan bunlar kim? Kırmızı kim?
Kırmızı olanlar düşmanlarımız.
Hayır hayır, kırmızı robot kim?
Leli ile Lowry.
Ben bunu hallederim ki. Ha, sen hallettin zaten.
Turu kazandık, çok iyi.
Arkadaşlar turu kazandık.
Ve kazandık maçı.
Kim?
Aa, ben Yusuf'cum.
Hayır ben.
Bu arada sen şimdi görevi tamamladığında 3 zafer kaldı.
Hello hello hello.
Şimdi ben
Ananı sikeyim.
da uzun ediyoruz.
Ananı ananı.
<laughs> Ya neyse.
Peki.
Vikingler.
One up auto.
<laughs> Ne yapıyordu ya? Neyse hadi başlayalım.
Arkadaşlar ben başlamayacağım. Enes başlasın. Arkadaşlar ben
Time to take care of the weeds.
Ben 8 biti seçtim.
patates biti seçtim.
Patates bit.
Geç koltuğa yanaştım. Şu arka koltuğa geç biraz.
Geçtim. Birazcık daha yavaş yanaş. Tamam, başladık.
Arar ama senin tabletinden ben gözüküyorum değil mi?
Evet, duyuluyorsun.
Arkadaşlar ben videoyu yanlışlıkla kapattım. Kaç kez izlemek durumunda.
Çok iyi.
Arel şarj yok şarj.
Şarj mı? Sorun yok.
15.
Hiç sorun değil.
Gitti. Bu turu alacağız oğlum ya.
Turu kazandık.
Alacağız dedim, kazandık. Arkadaşlar bu turu alacağız dedik, turu kazandık.
Yani turu aldık.
Arkadaşlar saat 9 olmuş, hala çekiyor.
Bizim sorun yok. Kim saldırdı bana ya?
Aa, vallahi gördüm, vallahi burada. O Edgar var, Edgar ha, öldürdüm.
Ben Edgar'ı öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Hayır, ben öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Arel yazıyordu.
Hayır, Volkan yazıyordu.
Hadi. Hadi İsa kaldı bir tek.
Bu ne lan?
Ha ne? Ne?
Ay ışınlandı.
Hadi İsa.
Where will I put my friend?
Neyse.
Neyse bu turu alırsak kazanıyoruz.
Aynen.
Edgar gel. Edgar gitti. Ben öldürdüm.
Bu arada Grey'i öldürdün sen.
Edgar'ı.
Ha, Grey'i öldürdün. Edgar tam da başka yerde. Edgar ölmedi.
Oğlum ışınlanma yeri nereye gidiyor?
Edgar orada.
Allah belanı versin.
Işınlanma yeri Grey'de var. De olamaz. Galiba kaybedeceğiz.
Arkadaşlar ben öldüm, şu anda Arel'i izliyorum. Arel tek kaldı bakalım.
Hayır hayır ya.
Arkadaşlar turu kaybettik.
Nasıl ya?
5 dakika oldu.
Durduralım mı?
Oğlum video bitsin ya, 25 dakika.
Tamam. Hadi görüşürüz.